Araç kiralama firmalarının günden güne sayısı artmasıyla birlikte kullanıcılarda, araç kiralarken nelere dikkat edilmeli, konusu kafalarda soru işareti uyandırıyor. Uzmanlar, araba kiralama hizmetinden faydalanmadan önce dikkat edilecek bazı maddelerle birlikte keyifli bir seyahatin sorunsuz geçirilebileceğini söyledi. on yılı aşkın araç kiralama işletmecisi olan Yakup Yolcu, araç kiralamak isteyen kullanıcılara aracı kiralamadan önce iş yerine gidip işletmecinin güvenini kazanması gerektiği konusunda uyarıda bulundu.
Öncelikle e, bir iş yerine gidip araç kirala, e, kiraladığınızda e, büronun şekline, dükkanın şekline, e, kiralayan rent-a-car'ın e, oturuşuna, giyinişine dikkat edilmeli. Hani herkes bu işi yapabilir. Bir şirket açıp iki bin liraya bir köşede bu işi yapabilirsin. O yüzden bu işi gerçekten ehlinde, hani işi e, yapabilen de, dürüst e, şey yapabilenlerde kiralamanız lazım. Sözleşmenin kaç tane maddesi varsa genelde çok olmaz. Bir sayfa olur ya da iki sayfa olur. on tane sözleşme ise sizin en fazla iki dakikanızı alır. Ama belki hayatınızı kurtarır. Maddelerde e, şöyle bir ibare olsa, aracın kaskosu yoktur. Sigortası mevcut değildir. Ve siz buna imza atarsanız siz kabul ediyorsunuz zaten. O sözleşmeye da, e, dayanarak size senet imzalatırsa kasko muafiyetine dayanarak, bunu altını çiziyorum. Mesela yüzde iki ise, yüzde dört ise ona e, net e, rent-a-car'cıya sorunuz. on bin lira, on beş bin lira, yirmi bin lira neyse senede yirmi bin lirasını doldursun, öyle imza atın. Bu çok önemli. Onun dışında araca bir binsin, ilk bir saat rent-a-car'cıyla konuşsunlar. Bunu kesinlikle yapsınlar. İlk bir saat o araçta yanan bir ışık, verilen herhangi bir arıza, özellikle mesela balata kokusu varsa, ne bileyim araç sağa sola çekiyorsa, direksiyonlarda titreme varsa, aracın motorunda bir ses geliyorsa bunlara kesinlikle dikkat etsinler. Böyle bir sorunla karşılaştığında rent-a-car'cıyla iletişime geçsinler. Sözleşmenin bir nüshasını kesinlikle bir fotokopisini alsın. Senedin de bir fotoğrafını çeksin ya da bir fotokopisini alsın. İmza atmıyorsunuz. Buraya miktar yazılması lazım ve buraya. İki yere miktar yazılmadan şuraya imza atarsanız buraya istediğim miktarı doldurabilirim ve bu sizin.